İyi günler arkadaşlar. Bugün bir Mayıs işçi sınıfının bayramıdır. Bütün emekçi halkın bayramını burada kutluyorum. Türkiye emekçi halkı başta olmak üzere bütün dünya emekçi halkının bayramı kutlu olsun. Tabii bütün emekçi halkın direnişi umarız zaferle sonuçlanır. Burada belki abone arkadaş, arkadaşlardan ee, bir Mayıs'ı kutladı bu. E, bir Mayıs'ı bilmeden eleştiren olabilir. bir Mayıs e, üreten halkın bayramıdır. Emekçi halkın bayramıdır. Şimdi birileri çıkıyor, e, milliyetçiyim diye kendini pazarlıyor. Ancak Türkiye'de saman ithal ediyorlar. En basiti. Yani ona gelenece birçok şey var ama en basit e, samanı dahi ithal eden bir insan milliyetçi değil, olsa olsa emperyalizmin uşağı, uşağı olur. Burada tekrar işçi sınıfının bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Saman, saman ithal eden bir anlayış hiçbir zaman Türkiye halkını temsil edemez. Yani geleceği olmaz bir ülkenin. Tarımı çökmüş, hayvancılığı çökmüş. Ee, sonra çıkıyor işçi sınıfının bayramını tayin etmeye kalkıyorlar. Burada işçi sınıfını kimse engelleyemez. Çünkü üreten üreten onlar. Üreten güç. Kağıt parçasıyla işçi sınıfını esir, esir alamazlar yani. Bütün emekçi halkın bayramı kutlu olsun arkadaşlar.